Evet arkadaşlar, yepyeni videoma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kuşlarımızı eşledik. Küçük bir mama yaptım arkadaşlara, görüyorsunuz yavrularımıza. Şöyle atlattırayım şu tarafa, atlayın bakayım aslanlar, atla. Hop, bir tanesi kaçtı. Onu ben yakalarım şimdi arkadaşlar, biraz geçsin. Rainbow yavrumuz kaçmış hem de cik cikten. Şöyle dişlerimizi gösterdim. Bu da oğluşumuz da daha yeni düştü yeme. İsteyen varsa ulaşabilir. Daha cik ciktir kendileri. Bir de onun kursağını kontrol edeyim bakayım yem yiyebilmiş mi? Burada diğer erkeklerimiz var. Şöyle göstereyim kendilerini. Bu arkadaşlar Harun'dan geldi. Şöyle göstereyim. Çek. Biliyorsunuz dişimizin erkeği ölmüştü. Ona vuracağız. Yavruları var şu an. 7 tane 6 tane yumurtası var. Bakalım Allah nasip ederse bir şeyler yapacağız ya. Şu en soldakinin arkadaşlar Rainbow kırığı var. Görüyorsunuz erkek. Onu bir çekiliş yapacağım büyük ihtimal. Yanındaki şovcum ne diyordum aslında. Yanındaki jumbo'yu da çekilişte verebilirim. Şu beyaz erkeğimiz de siyah beyaz olan bu erkeğimizi de çekilişte verebilirim. Tek arkadaki beyaz kalacak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Onu ben kullanacağım. Malum bizim ihtiyacımız var biliyorsunuz. Şöyle. Evet, takımlarımızı göstermeye başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar eş oldu arkadaşlar. Aslan oğlumu zaten biliyorsunuz. Şöyle kafaya mafaya kendisine bir bakın. Hele şu boya posa. Posunun benim. Mama da koyduk önlerine. Güzel bir mama keyfi çeksinler. Bir de ilaç verdim arkadaşlar. Zaten onu görmüşsünüz story'de. Şöyle. Evet arkadaşlar, Bertan abimizden gelen erkeğimiz. Şöyle yanına, o oğluşumuzun normalde dişisiydi. Bunun yanına attım. Bakalım inşallah güzel bir şeyler gelecek. Dişiyi de görüyorsunuz zaten. Boylu poslu tosun gibi maşallah. Şurada Bertan abimizden gelen tekrardan bir dişi var arkadaşlar, görüyorsunuz. Yanında bir gri erkeğimiz var. Şöyle. İkisi de efsane zaten. Bunlardan da bakalım. Bunlar da anlaştı arkadaşlar. Bir Bertan abinin erkeği biraz çekingen arkadaşlar, biliyor musunuz? Öyle biraz yavaş ısınıyor, öyle söyleyeyim. Performansı iyi ama yavaş ısınıyor arkadaş. Şimdi bu tarafa geçelim. Bismillah, bakalım kızımızın yumurtadan çıkanlar olmuş mu? Yumurtadan çıkan yok arkadaşlar. 5 tane yumurtası duruyor. Kızımıza bir daldarı takviyesi geçmem lazım. Zaten tosunu görüyorsunuz. Bu mama canavarı arkadaşlar. Bak, rahatını bozduk şimdi. Şimdi birazdan gene gelir. O mamayı yer yani. O mamayı çok sever. Atla tosunun mamayı atla.
Bu oluşumuzun bakalım kaç tane yumurtası var. Şöyle kaldırayım. 3 tane burada yumurtası var. Dişimiz içeri girdi, çıkmıyor. Şöyle diğer oluşumuzu göstereyim. Bu da eşini yumurtlattı arkadaşlar. Bir maşallah eksik etmeyin bu arkadaşımıza da. Şöyle eşimizin de yumurtasını göstereyim. Elime almıyorum arkadaşlar. Zaten ikini de atmak üzere hayvanı görüyorsunuz. Kıçı mıçı şişmiş yani. Oluşumu şöyle bir rahat bıraksa biz göreceğiz de. Şöyle. Namı değer Şahin arkadaşlar. Hemen yuvaya kaç. Hemen yuvaya kaç. Hemen yuvaya kaç. Bakalım şansımıza yumurtadan çıkmış mı arkadaşlar? Şanslı mıyız değil miyiz görelim şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Daha çıkmamış. Bugün yarın çıkması lazım. Dişimiz zaten şöyle görüyorsunuz. Tosun gibi maşallah. Sefa abiden gelmişti biliyorsunuz arkadaşlar bu takım. Eş değişikliği yaptım arkadaşlar. Bunları eşledim. Şöyle göstereyim. Gri arkadaşlar artık dayanamadık malum biliyorsunuz. Bu oluşumuza vurduk. Şöyle şu tarafları onları kaçırayım. Kış kış. Şöyle güzel poz alayım. Heh. Bakalım dişimizin altında hafif bir dışkı birikmesi gibi bir şey gördüm galiba. Onu şimdi ben tedavisini birazdan temizlerim altını. Bununla da bunu eşledim arkadaşlar. Hemen yuvaya kaçıyor beyazımız görüyorsunuz. Çık kız oradan. Çık. Çık kız. Çık. Bunlar anlaşacak anlaşacak mecburlar. Namı değer Baybars. Baybars'ımız burada takılıyor ya kafasına göre. Gülşah Hatun'un 4 tane yumurtası olması lazımdı. Şöyle Gülşah'a gösterelim. Yatıyor arkadaşlar. Hiç rahatsız etmeyelim hayvanımızı. Yatsın hanımefendi biliyorsunuz. Yatmayı seviyor. Şöyle mekan böyle arkadaşlar işte sistemi kurduk. Herkese eşledik. Tosuncuğun da poposunu bir temizleyeyim. Poposundaki tüyleri azaltayım ki çiftleşmesi daha kolay olsun işi. Şöyle diğerlerini böyle göstereyim tek tek. Görüyorsunuz arkadaşlar bunlar zaten şahane ya. Bakalım Allah nasip ederse şu an kaç çift yumurtladı? 2 3 4 tane şov takım yumurtladı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yavaş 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 hepsi formuna girecek Allah nasip ederse. Kuşlar ben yaklaşınca kaçıyorlar arkadaşlar mamaya. Şimdiden ayırtmak isteyen olursa arkadaşlar yavrular çıktıktan sonra Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Yardımcı olabilirim her türlü sizlere. Malum biliyorsunuz canavarlar bayağı çoğaldı. Bayağı güzel yavrular gelecek Allah nasip ederse. Anlatmak istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim.